Bence en önemli ihtiyacımız sosyal girişimciliğin bilinmesi. Bu en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi. Bunun yanında belki biraz sosyal girişimlerin, özellikle bizim alanda olduğu için böyle düşünüyor olabilirim, sosyal sorumluluk projesi zannedilmesi. Yani bu iki ayrımın tam olarak yapılabilmesi bence en önemli ihtiyaç. Aslında farklı eğitimlerle ve farklı materyallerle beraber dijital ortamlarda veya gerek saha içerisinde farklı bilgilendirmeler yapılabilir ama bu tek başına yeterli bir şey değil tabii ki de. Biraz daha sosyal girişimcilerin özellikle bu gibi platformlarda yer alarak farklı farklı insanlara ulaşmasıyla bence o zincir zaten giderek büyüyecek. Aslında bir çözüm için adım var, yani çok büyük adımlar var. Bunun devamının gelmesi, sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerle kalmaması, diğer farklı yerlerde de, farklı şehirlerde de bunun devam etmesi bence en büyük çözüm.